Para biriktirmezsek hemen kullanırız bir günde.
Para biriktirdiğimizde istediğimiz gibi şeyler yapabiliriz.
Paramız olması gerekiyor okula gitmek için. O yüzden biriktiriyorlar. Çalışıyor. Ailem yani tasarruf ediyor.
Paramızı tasarruflu kullanırsak böyle böyle biriktirebiliriz yani.
Çocuklarımıza tasarrufu öğretmek çok güzel. Ancak onlar için birikim yapmak da bizim görevimiz olmalı. Allianz Sigorta'nın Büyüyen Çocuk Sigortası tam da bu amaca uygun. Çocuklarımız küçükken yaptığımız küçük birikimlerin birikimiyle onların hayata atılım yaşları olan on sekiz yirmi beş yaş aralığında bir toplu ödeme ile onların iş kurma, eğitim veya çeyiz parasını hazırlayabiliriz. sıfır ile on yedi yaş arasındaki çocuklarımızı sigortalayabiliriz. Sigorta ettiren olarak ebeveynler, anne, baba, akrabalardan herhangi birisi, yaşı uygunsa dedeler, anneanneler, babaanneler herhangi birisi sigorta edebilir. Ödemelerimizi aylık, üç aylık veya yıllık olarak yapabiliyoruz. Süre sonundaki ödemeler toplu para olarak geri dönüyor. İyi bir portföy yöneticisinin elinde bu paralar güzel değerlendirildiği için alanların memnun kalacağını düşünüyorum. Bu poliçeler sadece tasarruf içermiyor, aynı zamanda risk içeren poliçeler. Sigorta ettirenin zamansız bir vefatı sonucunda çocuğumuza bir destek ödemesi yapılıyor. Çocuklarımız için yatırım yapmak hepimizin amacı. Onlara gayrimenkul alabiliriz, döviz biriktirebiliriz, altın biriktirebiliriz. Fakat altın ve dövizi ihtiyacımız olduğu zaman bozmak çok kolay. Halbuki bu poliçeleri bir zorunlu tasarruf olarak düşünelim. Kredi kartımızdan her ay ödediğimiz o paralar gözümüze pek çarpmayacaktır. Sürenin sonunda bir bakacağız, o paralar birikmiş ve bize tasarruf olarak geriye dönmüş. Ben bunu zorunlu küçük birikimlerin birikerek yapılan güzel bir tasarruf olarak görüyorum.